ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Kirkenes Maden'e doğru bir yolculuk yapacağız. Kenan, Kerem ile birlikte gideceğiz. Renault kullanıyorum ben. 520 beygirlik bir araç. Arkasında ise taze fideler var. 3 tonluk. Hadi gidelim.
Çıkıyorum ben.
Okey.
Dorseyi takmamış.
Yo yo yo, çık, bir şey olmaz. Biraz genişten alırsan çıkarsın orada.
Lamba hatası verdi lan bende.
Lambanı yak sen de.
Yanıyormuş zaten. Ne alakası?
Evet. O ne lan?
Çok hızlı geliyoruz değil mi?
<laughs>
Vurdu mu sana?
Yok yok. Aa, ne oldu?
Kilitlendin sen. Lambaları mı yakmadın?
Ben mi düştüm?
Kick yedin.
<laughs> Selam.
Abi benim lambalar yanıyordu.
Selamun aleyküm. Bak ben sana dedim kapatıp açmak gerekiyormuş.
Bu ne lan? Tamam devam edelim hadi. Devam devam devam.
Adam jet gibi geliyordu az önce.
Ufak bir problemin ardından tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Çok ufak bir problem yaşadık. Işıklarla alakalı.
Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Orada ne oldu ya?
Bu öyle bir yola atladı ki bu arkadaş.
Hala inatla geçmeye çalışıyor ya. Ha. Bir de vuruyor ya yanına. Bir şey oldu orada. Ne oldu anlamadım.
Beni yola al.
Ben sağdan giriyorum ya.
Ben de burada al falan.
Ben bununla girebilir miyim oraya? Giremem.
Bilmiyorum. Oğlum sağdan geçsen de aynı, girmesen de aynı ki Kenan. Ne fark etti?
Can sıkıntısı.
Ben Kerem'le geliyorum ya. Kerem oraya kapalı gibi de ama biliyor musun tam o viraj? <laughs> Bak yanımız bir kapalı gibi geldi bana da inşallah değildir.
Nere? Ha, inşallah.
Hayır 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 hayır.
Ne oldu?
<laughs> Frene bir kodun ya.
Ha. Bak alttan çok güzel, çok güzel espri yapıyor alttan güzel kardeşim.
Millet mi donuyor? Ne diyor?
Kulak yazmış sonra ben de burun as tas tas tas.
Aa, beyni yok demek ki kardeşimizin, yapacak bir şey yok.
Güzel espri yani. Bayağı gülmekten öldüm şu anda.
Evet, bayağı güldük şu an. Şu an yarıldım ya ortadan ikiye.
İki dorseyle, iki dorseyle giriyor sürmeyi bilmiyor diyor. Nerede ki bu? Öğreneceğim abi öğreneceğim, özür dilerim. Senden izin almam gerekirdi iki dorseyle girerken buraya.
Doğru. Doğru.
De nerede hata yaptım acaba? Sürmeyi bilmiyordum. Şu an onu merak ediyorum. Daha
Ya onu bunu geç. Biz zaten sürmesini bilmiyoruz. Hep onlar biliyor ya.
Aynen aynen.
Biz bir boktan haberimiz yok bizim ya. Hep onlar biliyor. Rahat olun o yüzden, sıkıntı yok.
O değil de viraj tıkalıymış.
Ha evet, dedim ya sana orada bir kalabalık var diye.
Bütün direkleri aldık götürdük öndeki adamla beraber.
Ben de mi temizlesem, ne yapsam? Hadi ben de temizleyeyim. Abi beni direksiyona vuruyor işte, sıkıntı o. Tak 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 diye böyle.
Bende titreşim yok, sıkıntı yok.
<laughs> Kısaca bende direksiyon yok falan. <laughs> Var ama yok.
Kenan abi geldim.
Çıktım ben de.
Levent abi bana drop falan giriyor. Sen istersen geç beni.
Ya ayarlarım ben burada, sıkıntı yok ya, yürü.
Tamam.
Vurunca söylerim. <laughs>
<chuckles> Vurunca hissederiz.
Evet. Vurunca bir ayarlarız o ara. Şu an iyi. <clears throat>
Ya ne güzel sallanıyor kafası ya.
Şu ışıklandırma da gelse de şuraları daha canlı görsek be.
Daha da kötü oluyormuş da gülerim var ya.
Hiç sorma, öyle bir şey de olacak diye korkuyorum biliyor musun? Çünkü güvenemiyorum ben çünkü SCS'ye.
Bismillah, bismillah. O nasıl drop'tur? O nasıl drop'tur? Neyse ben gaz freni klavyeden vereceğim. Otomatik fren yapıyor gibime geldi.
Peki bugün neyse boş ver.
Ha. Bugün
Ne?
Ne yiyeceğiz?
<laughs> Bugün nohut pilav.
gökte ne var?
Ay ya.
Allah'ım yollar açık mı yoksa?
Şu an buralar açıksa illaki ileri doludur.
Değil mi? Yazılı olmayan kural.
Evet.
Kirkenes'in bir tarafı açıksa bir tarafı mutlaka kapalıdır.
Doğru.
Önümüz mesela tıkalı.
Ben bugün niye kasap gibi sürüyorum ya?
Hava kapalı.
Cellat Faruk ben.
Girmediğim, çıkmadığım tepe taş kalmadı.
Arkadaşlar Azrail'in işi varmış, bizi gönderdiler.
<laughs> Biz geldik o. Ya abi bir uçak süreceğim. Ya oyunu bozmuşlar ya. Airbus sağa çekiyor havada. Bildiğin otopilota veriyorsun, uçak rotadan çıkıyor.
Rot balansı bozulmuş.
Kendini sağa doğru çekiyor, dönüyor. Ondan sonra stall yiyor. Çinli kardeşimiz beynini kullandı arkadaşlar.
Ben niye sola Bu kadar yetti ama.
Ama <laughs> %50'lik kısmını kullandı herhalde. Yani tamamını kullansa bunu yapamazdı. Lan ya. Şimdi buraya attık arabayı. Bak şimdi bak. Buraya çekti ki az şu arka bir boşalsın, ben tekrar yolu tıkayım.
Aynen aynen.
Tekrar dönmeye çalışırım ben oradan falan diyor.
O bana çift dorsu kullanmasını bilmiyorsun diyen arkadaş acaba buradan böyle rahatlıkla dönebiliyor mu merak ettim.
Yürü be, yürü be.
Drop yedim değil mi yine?
Çaktırma yok.
Sen bence geç geç. Patlamasın.
Ya bir şey olmaz.
Yol yakınken geç beni.
<laughs> Yol yakınken bak. Böyle tam arkadan kapatıyorum.
Bak
2'den 3'e çekiyorum. Yapışıyorum. Bir donuyorum.
işte
Selamun aleyküm.
benim bilgisayar hissediyor, baskıya gelemiyor. Arkadan sıkıştırmayı sevmiyor.
Selam aleyküm.
Hello.
Selam. Selam. <laughs> O değil, adam kaza yapıyor. El freni çekip de iniyor.
Ha, önemli.
Doğru, araba kayar mayar ne olur ne olmaz.
<laughs> Araba perde çıkmış. El freni çeksen ne olur ki?
<laughs> Bir de yarış yaparken direksiyon elde kalıyor ya.
O çok iyi ya.
<laughs> Direksiyonun orta milini eliyle tutmaya çalışıyor.
Sağ salimdeki.
<laughs> Ay çok iyi ya.
Biz de boru anahtarıyla tutuyoruz orayı.
Ha, bütün hızım gitti.
Aa,
Ha, oh. Çok iyi oldu.
çok güzel oldu.
Aferin size. Gırı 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 gırı. Hadi aslanım.
Benim arkamdaki kim?
Benim.
Okey.
Allah'ım nazar değdirmesin.
Amin.
Yani orada o kadar boşa bekledik ki buradaki yol açılmış. Teşekkür ederiz Çinli.
Doğru.
Ben oradaki araba tekeriyim. Ay ay. Şimdi şöyle bir durum olacak. Ya şimdi 1.40 güncellemesi gelecek ya Ocak ayında.
Evet.
1,5 ay multiplayer sürümü yok.
Hayda. Ne yapalım? Oo!
Neden yok? Çünkü yeni ışıklandırma sistemi gelecek. Artı Almanya'nın belli noktaları yenilenecek gibi. Artı İberya DLC çıkacak.
Heh, tamam.
Sıçtı. Truckersmp sıçtı. <laughs>
O zaman size 1,5 ay yok. Bana bir sene yok.
Aa, İberya'yı alamıyor musun sen?
İberya varsa ben biraz gecikmeliyim.
Tamam.
İndirime kadar.
Duydun Kenan.
İndirime kadar.
Duy, ne olmuş yani duyduk.
Evet. Kenan hani duymuş ol da yani.
Bana ne oğlum ya?
İndirime kadar.
<laughs>
İndirim de alırım ya. Azıcık PUBG'ye girer para kasarım. Bakiye yaparım.
<laughs> PUBG girer, para kasar.
PUBG'deki tek amacım o.
Oğlum PUBG'yi herkes o amaçla kullanıyor bence.
Oynamak için oynayanlardan değilim.
Ben zevkini oynayanlardan.
La biz dün akşam girdik, ilk elde win aldık la Kerem. Yayında.
Harbi mi?
Ben gittim.
Ha direkt girdik sağ nokta win aldık çıktık.
Aynen.
Çıktınız mı?
Sonuçta çıktık yani.
Ha. Ha.
Birkaç ay attık da. Randıman tutmadı. Ondan sonra çıktık.
Buradan sonra ben nerede takabilirim? Ha şey şu aşağının orada takabilirim değil mi? Oralar şeyli. Neyse şom ağzımı açmayayım da.
Ya şeye sinir olduk biz. Skama sinir oldum. Ya adamlar bir önceki oynadığımız zaman akşam yani sabah olma saati akşam 9'du. Şimdi akşam 9'da gece olmaya başlıyor. Saçma sapan bir zamanı almışlar ya.
Oyunun gecesi de 4 saat sürdüğü için
Yayında gece mi oynayacağım ben full?
Adam gibi adam beklemiş be. Sen var ya çok kralsın. Gördüm bunu haritadan baktım gelmedi ya. Adam ya.
çayını aldı yanında adam.
Böyle insanlar lazım. Bazıları akıllı ya.
Kanka bunlar Türkler öğretiyor işte.
Burada niye duruyoruz?
Önündeki durdu. Önündekini tıkadılar ya.
Tek parmak kullanıyorum şu an direksiyonumu. Tek parmak Niyazi. Oğlum Renault gücüne sok...
He. Vay ahla.
Araba rampada kalıyor, gitmiyor bu ya.
Temaatmaca.
Oğlum ne ünlüydü o şarkı. Ben lisedeydim işte o zaman çıktığında onun.
Ya.
Acaba 4. sınıfta mıydım, 3'te miydim?
<chuckles> Temaatmaca. Ben hatırlamıyorum.
Şeyde Merve Özbey'in patladığı zamanlar işte da.
Kime böyle dalıp gitmelerin.
<laughs> O öyle söylemiyor işte. Ya ilk zamanlar güzeldi de şarkıları.
Olsun.
Ben sevmiyorum artık ya kendi onu.
Ben iki tane şarkısını dinliyorum. Biri Duman, diğeri de Kime Böyle Dalıp Gitmelerin. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Abi.
Şu an favorim Irmak Arıcı.
Irma Karıcı.
Yani bu önümdeki ne yapıyor ben onu çözebilmiş değilim.
Favoring.
Rrr.
Şimdi sağdan 20 atacağım gidecek kendisine.
Bu ne yapıyor Volvo'lu?
Yaparsın abi.
Radara yatmış orada.
O gizli polis.
O da ayrı bir konu.
Ya. Ya. Ya.
<laughs> Kerem sakin ol. Sakin.
Ya.
Yattın mı Kerem?
Yo.
Ama bir yırmıkta duruyor sanki biraz.
Yok yok.
Oo aşağı dolu.
Evet işte o yüzden yağlıyorum sabahtan beri.
Daha yeni dikkatimi çektiği için. Tamam Oğuzhan yetişir ya bu videoya.
Zaten inince gelin yazmış bana. Şey <chuckles> inince yazın yazmış bana.
<laughs> İnince gelin bak bekliyorum ha.
<chuckles>
Abi diyor ben diyor sabahtan diyor indirdim tırı diyor. Madendeyim ben diyor.
Oğlum retarda çıktım daha hızlandı lan.
Tofaş çünkü bu. <laughs>
Tofaş'ta retarder.
Yo retardı fren benzetmesi yaptık ona.
Ya arkadaş bu nedir ya? Kalabalığı görünce bu kadar kasma ya.
Adam yattı önümde garibim.
Oh be kurtulduk. Keriz.
Biz de yanından geçelim şey nispet olsun diye.
Geçmez olur muyum be?
Ben geçebiliyor muyum?
Geçersin herhalde. Hızlı git. Basabildiğin kadar bas orada. Devirme ama arabayı.
Geçiyormuş.
Naber kankam? Kalk yere yat ya yol tıkama.
Yok bir şey yok bir şey. İyiyim. Dorsen biraz yolu kapatmış olabilir ama olsun.
<clears throat> Evet.
Geçersin değil mi abi? Geçersin sen adamsın.
O adam roket gibi gidiyor. Geçmek ne kelime. Şimdi aşağı...
Orada yatanı görünce bir yavaşladı ama reis.
Tabi dede bu ne yapıyorlar burada falan. Durdu orada o kaldı. Rampanın belinde.
Ya burada aha, iyi bari hızlı F7 çekenlerden. Yapma yapma girişe kadar. Ağzını kırayım.
Kınayı yakmışlar beni.
Gelini.
Gelelim. <laughs> Kınayı yakmışlar müsait bir yere. Acaba mı gitsem mi acaba mı hani mi?
Kim?
Şu öndeki. O ne oldu lan ona? Kenan öldün.
Oha oha. Oha. Sen kimsin? Hype Enes.
Adam kasa kasa gidiyor oğlum.
Hype Enes herkesin içinden geçti.
Ay.
Selam Hype Enes içimizden geçtin. Gerçi benim geçmedin.
Birazcık Kenan'ın içinden geçmiş olabilir.
Öndekine daha güzel vurdu.
Ya hiç frene basasım yoktu biliyor musun? Geldi sana vurdu araba ya.
Benim de yoktu ama işte
Hiç frene basasım yok. Şöyle salık gidesim var ya.
şu soldan atayım da kendime.
Vallahi ben de öyle.
Şu an basmıyorum ama drop giriyor abi bana da işte.
Bu şöyle var ya hani boş yolda öyle basa basa hiçbir yerde frene basmayayım. Mazotu da bitmesin arabanın. Sadece gaza basayım lan.
Benim şey gibi low bed'le yaptığım hareket. <chuckles>
<laughs>
Asla durmadan.
Hani hiçbir yere böyle takmadan, durmadan ayağım ağrıdı çünkü de hani.
Yormadan, sormadan seni bekleyeceğim sadem.
Doğru. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz arkadaşlar.
Buraya kadar izleyen var mı ki?
Evet, buraya kadar izleyen varsa izledim yazabilir mi ya aşağı yoruma?
Hayır hayır, izledim yazmasınlar. 3 yazsınlar.
Tamam, 3 yazın. Kenan'dan 3 geldi. 3 yazın arkadaşlar. Videoyu izleyenler aşağıya 3 yazsın.
Bir sonraki videoda da burayı izleyenler 4 yazsın. Şimdi diyecekler ki bir sonraki videoda burayı nasıl izleyelim?
<laughs> Evet, evet. Onu da artık bir şekilde bir şey yapın. 3 yazın, 3.
Oğlum buraya ne olmuş lan? Park okuluna dönmüş bura.
Abi çift dorseyle de geldim ya. Ben var ya öğrendim galiba ha. Ama asla asla ben oldum demeyin.
Ya sen yapıyorsun bu sporu.
Ben oldum demek bir hata.
Doğru. Ben olmadım falan.
Bitti. Buraya kadardı.
Oy.
Birlikteliğimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki... Oğlum madene ne olmuş lan?
Transfer.
Maden ölmüş kanka.
Bu nasıl bir maden ya?
Maden.
O zaman maden, maden. Maden, maden.
Madene geldik.
Maden, maden.
Maden maden de maden yemiş.
Madenin madenci de Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.